Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün benim prensesimin doğum günü. Hadi önce kıyafetini gösterelim aşkım, şöyle geç. Bakın Nisa bugün Pamuk Prenses. Dön bakayım aşkım bir. Bakın hayatınızda bu kadar güzel prenses gördünüz mü? Ve süslerimizi göstermiştik.
Aa!
Gel süslerimizi gösterelim.
Yemeklerimiz burada.
Gösterelim. Süslerimiz böyle arkadaşlar. Şöyle. Böyle Pamuk Prenses'in renklerini yaptık.
Şöyle masamızda Fenerbahçe rengi.
Böyle. Evet, masamıza örtümüzü koyduk.
Yiyeceklerimiz de hazır.
Gözlüklerimizi koyduk.
Evet.
Evet, burada bir sürü yiyecek hazırladık.
Yiyeceklerimiz var.
Şöyle.
Hı.
Şöyle, şöyle.
Bunların hepsini yiyeceğiz.
Evet, her şeyimiz hazır. Şimdi ne bekliyoruz Nisa? Evet, şimdi misafirlerimiz gelecek.
Misafirlerimizi.
Ver bakayım, bir daha döndüreyim ben şu prensesi. Bir daha döndüreyim. <laughs> Hadi bir daha döndüreyim.
Ay.
Evet, biz biraz sonra başlayacağız arkadaşlar. Devamında görüşürüz.
Videoya.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Tamam, yapma aşkım.